Otizmin tanımı, otizm spektrum bozuklukları ya da eski bilinen adıyla yaygın gelişimsel bozukluklar, çocukluk çağında görülen nörogelişimsel bozukluklardan biridir. Belirtiler genellikle erken çocukluk döneminde başlar. Bazen gelişim aksamalarla seyrederek ilerlerken, bazen tamamen normal giden bir gelişimde gerilemelerle de karşımıza çıkabilir. Otizmin temel belirtileri iki temel grupta toplanır. Bunlardan ilki toplumsal iletişim ve etkileşim alanında olan sorunlardır. İkincisi ise tekrarlayıcı hareketler, ilgiler veya davranışlardır. Toplumsal iletişim biliyorsunuz konuşma ve dil üzerinden sürdürülür. Bu çocuklarda konuşmanın hiç gelişmemesi veya gelişen konuşmanın amaca veya sosyal iletişim kurmaya yönelik olmaması, yine dil kullanımında görülen bir takım problemler, örneğin monoton bir ses tonu veya bir yerden duydukları bir anonsu veya bir içeriği gün boyunca tekrarlama şeklinde konuşma paternleri görülebilir. Yine toplumsal etkileşim olarak sosyal iletişim kurmaya isteksiz olmaları çok önemli ve dikkat çeken bir noktadır. Özellikle çocuklarda bir yaş sonrası beklediğimiz yaşıtlarına ilgi gösterme davranışının bu çocuklarda olmadığını, genellikle yalnız vakit geçirmekten keyif aldıklarını biliyoruz. Otizmin nedenleri özellikle genetik alanda yapılan çalışmalarla yoğunluk kazanmıştır. Otizmin genetik temelleri birçok gen bulunmuştur bu konuda ancak çalışmalar henüz devam etmektedir. Yine nedenler araştırılırken beynin yapısıyla ilgili araştırmalar yapılmıştır ve beyin yapılarında farklılıklar saptanmıştır. Özellikle belli bir yaşa kadar diğer normal çocuklarla karşılaştırıldığında beynin boyut olarak daha büyük olduğu, beynin bazı iletişimle ilgili alanlarında sinir hücrelerinde kayıplar ve bazı bölgelerinin de gelişiminde aksaklık olduğu saptanmıştır.